Evet arkadaşlar, şimdi size P L S'ye yeni gelen bir özellikten bahsedeceğim. P L S'ye FIFA'da P E S'te olduğu gibi P L S'de de simülasyon modu gelmiş. Yani iki tane takım seçiyoruz. Onlar beraber oynuyorlar, biz karışmadan. Ve ben ve biz de şöyle yapacağız. Bu Bu Süper Lig maçlarını simülasyon yapacağız. Ama sadece dört büyüklerin maçlarını yapacağız. O zaman bugün Trabzon Galatasaray'ınki on, on dakika yapacağım. Şöyle Trabzon'u bulalım. Trabzon en sonda. Bir de Galatasaray. Bakayım kimin daha çok yıldızı var. İkisinin de aynı. Hatta Trabzon'un biraz daha çok yok. Trabzon'un daha az. O zaman ben Trabzon'u seçiyorum. Onun kadrosunu düzelteceğim. O kadar, başka hiçbir şeye karışmayacağım. İki tarafın da kadrosunu düzeltemiyoruz. Ayarlara girelim. dört, dört dakika olmayacak. sekiz dakika. Manuel. Bu simülasyon modunun nasıl açıldığını da göstereyim size. Manuel değil, otomatik ve dokunma. Dokunma da var ama ben dokunmayacağım hiç. Otomatikle oynayacak. Tamam. Motosiklet geçti. Tam da benim videomda olur ha. Ben niye kontrole bastım ya? Nasıl çıkıyorduk buradan? Heh, tamam şurada. Hadi bakalım, o zaman başlayacağım. Kadroları zaten çok iyi. Bunların düzeltmeme gerek yok da.
Tamam, hadi bit. Zor bir maç olacak. Bu yılın ilk derbisi. O zaman sizi daha bekletmeden geçelim maçımıza. Hayda. Kes kes kes. Allah kahretmesin, adam aradı ya. Şöyle kaydı durdurabilirim. Devam ediyoruz. Şimdi kadro top güzel değil, beğenmedim. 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 Ha bak bu güzel. Yok, bu da güzel değil. Şu güzel ya. Trabzon'un üçüncü form. Bu ne alakalı? Hmm, Galatasaray'ın forması. Bu forması güzel bak. Ee, şey hakkını vermeliyiz. E o zaman başlayalım. Andreas Cornelius. Verdi Nwakaeme. O da verdi. Pukas. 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 Boş verin, ben onu söylemeyeyim. Nwakaeme. Cornelius. Cornelius vurdu dışarı. Trabzon maça hızlı başladı. Inaki Pena. Pukas. Bakasetas. Bakasetas, Nwakaeme. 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 Pukas. Bakasetas ve gol! Daha altıncı dakikadan gol oldu. Ben kaç dakika yaptım o dakikayı? sekiz dakika yaptım inşallah. Dakika olursa çabuk dur. Dur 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 dur. Evet, tamam sekiz dakika yapmış. İçim rahatladı. Vay. Bartuğ Elmaz. Bartuğ Elmaz ne alaka ya? Kerem. Muhammed. Mustafa Muhammed. Uğurcan. Berat. Bakasetas. Uğurcan. Pukas. Uğurcan.
Bruno Peres. Trabzon defansa çekildi. Dorukhan. Nwakaeme. Ama hadi ama yılın ilk derbisinde böyle bir hata olamaz. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. Aferin Victor Hugo. Nwakaeme. Cornel yok. Bakasetas. Cornelius. Yine Bakasetas. Derbide böyle olursa vallahi hüzün olur. Erick Pulgar. Ömer Bayram. Ömer Bayram mı? Severiz abi. Victor Hugo. Berat Özdemir. Edin Visca. Bakasetas, Berat Özdemir. Yarın da Fenerbahçe ve Konya maçının simülasyonunu yapacağız. Siopis, Bruno Peres, Visca, Edin Visca, Bruno Peres. Tabii ben dershaneye gitmezsem. Nwakaeme vurdu boy. Dershaneye gidersem benim video çekecek şeyim olmuyor. Video çekecek zamanım olmuyor. Bakasetas. Nwakaeme. Verdi ortasını, son anda Marco. Nwakaeme. Açtı ortasını. Arka direğe doğru Cornelius. Son anda Inaki Pena. Mustafa Muhammed, Victor Hugo. Bayağı iyi oynuyor. Trabzon, Cicaldau, Boey, Bartu Elmas, Mustafa Muhammed, Pukax. Hadi ama geçen yılki şey bu. Kadrolar hala güncellenmedi. P L S'de. O yüzden geçen yılki gibi oluyor. Maalesef. Bakasetas. Bruno Peres. Buradan P L S'ye sesleniyorum. P L S'nin yapımcılarına. Yeter lan. Şunu bir güncelleyin. Lig başlayalı bir ara, bir ay oldu. Bir ay. Bir ay olacak daha doğrusu. Bu haftadan sonra. Bugün Fenerbahçe Austria maçı var. Başakşehir Royal Antwerp maçı var. Ve Sivas Malmö maçı var.
Sivas Malmö maçı var. Bu maçlarda inşallah hepimiz kazanırız. Sivas'ın işi çok zor ama. Yani Sivas baya kötü bir eş seçti. Ben onların konferansa düşeceğini ve konferansta çok iyi rekabet edeceklerini düşünüyorum. Eğer konferansa giderlerse bizim açımızdan daha rahat bir futbol olur bence. Bir taktiklere bakayım diyeceğim de taktike bakmaya gerek yok diyeceğim de. Ama bu hiç gerçeği yansıtmamış ya. Ne, orada bir küçük ayrıntı var, onu bulursanız kalp atacağım. Kerem Aktürkoğlu, Mustafa Muhammed, Ömer Bayram, Kerem Aktürkoğlu, Kerem, verdi Bartuğ, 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 Kerem Aktürkoğlu. Galata neredesin? Sesin duyulmuyor. Siopis. Bugün umarım üç tane galibiyeti alır. Dün Trabzon kaybetti. Yani kaybetmedi de berabere kaldı ama önceki maç kaybettiği için bu maç bir farkla. Vursana ya oradan. Bak adam beni dinledi. Adam beni dinledi. <laughs> Beşiktaş, ay, Galatasaray kalecisinden büyük bir hata. Mustafa Muhammed, Marcao, Sacha Boey, aferin Siopis. Dorukhan Toköz, Edin Visca, Edin Visca vurdu. Kaleci Djanini ve gol. üç sıfır oluyor. Eğer böyle bir şey olursa Okan Buruk istifa eder. Bence böyle bir şey olmaz da. Neyse. Beşiktaş, Galatasaray sen de bir toparlan yeter. Oyuncuların o kadar. Ben bir şey söylemeyeceğim. Nazar değiyor adam. İyi oynadıkları da yok ki. Nasıl nazar değiyor? Ömer Bayram, Guat, Kerem, Kerem. Allah gözüm yaşaracak. Nwakaeme.
Bakasetas. Aslında Avrupa Ligi'nin maçlarını yapacaktım da ne Belçika Ligi yok. Avusturya Ligi de yok. Maalesef yapamadım. İsveç Ligi de yok. Yani biz varız ama diğer ligler olmadığı için onları yapamıyorum. İnşallah diğer Avrupa maçlarını yapacağız. Marcao, Kerem, Kerem, Mustafa Muhammed, Mustafa Muhammed, Mustafa Muhammed verdi Sacha Boey. Kardeşim de arıyor, birazdan gidip döveceğim. Lucas, Kerem, Kerem verdi Sacha Boey. Victor Hugo bugün bayağı iyi oynadı. Defansı da şaşırtmadı. Bruno Peres güzel pas Edin Visca'ya. Son bir atak mı izleyeceğiz? Edin Visca niye burada? Ben niye onu çıkartmamışım? Edin Visca sakat. Sakat. Bartuğ Elmaz. Ya Bartuğ Elmaz ne alaka? Allah rızası için ya. Daha çocuk ya o. Galatasaraylı değilim ama çok zevksiz bir maç oluyor. Hani böyle bir maç olsa Galatasaray'ın hali. Edin Visca şu an. Edin Visca açtı ortasını. Djanini, Djanini verdi. Bakasetas dört sıfır. Ben oynamıyorum yani. Siz de görüyorsunuz. Oynasam böyle bir şeyler olur. Önceki P L S videomdan biliyorsunuz. Mustafa Muhammed, Marcao, Patrick Venahlut, Kerem, Ömer, Erik, Erik, Mustafa Muhammed. Ya havle ve la kuvvete ya hasbinallah. Dorukhan Tokyuz, Nwakaeme, Djanini, Djanini, Boey, Boey, Dorukhan. Beşi de yemezsiniz ya. Heh. Hadi bir tane şeref golü atın ya. Aha şeref golü geliyor galiba. Yok. Bir gol geliyor ama Trabzon'dan. <laughs> Edin Visca, Nwakaeme.
Buradan <laughs> bizi izleyen Galatasaray taraftarları varsa özür dilerim. Ama yani bakın size ayarları da göstereceğim. Maç bittikten sonra tabi. Benim bir kusurum falan yok. Ömer Bayram. Simülasyon öyle diyor. Ömer Bayram. Mustafa Muhammed. Ah be, şeref golü geliyordu. Bakın size ayarları göstereyim. Şöyle şunu şöyle. Burada değil zaten, grafikte. Bakın maç level profesyonel aldım. Yani profesyonel otomatike verdim. Bakın oynamıyorum. Otomatik diyor. Clear yani hava temizlemek. Zaten kamerayı da siz takmıyorsunuz. Ama ben onu tele yapacağım. Sizin gerçek maç gibi izlemeniz için. Yani görüyorsunuz ben bir şey yapmıyorum. G S C arkadaşlarımız olduğu için olabilir dedim yani. Çok değişik bir maç oldu. Bakasetas yani özellikle de Djaniny'yi alınca bir sıfır biten maç beş sıfır oldu. Bir de bunun tam tersi oluyormuş düşünseniz. Yok. <laughs> Tahminen böyle bir şey olmaz ama bakalım. PES buna böyle diyor. PES diyorum. P L S buna böyle diyor. Hadi o zaman güle güle. Nasılsanız öyle kalın. Kamera nerede? Ha şurada.